Bosch avuç içi taşlama cihaz yağmurun altında bırakılmış, uzun bir sürede kullanılmamış cihaz olduğu gibi neredeyse pas içinde gibi duruyor. Cihazı fişe takmadan öncelikle içini incelemek istiyorum. İçinde bayağı bir toz, toprak, ot bir şeyler var. Bakın detaylı bir şekilde bakalım. Yani bunlar biraz ota benziyor. Bununla ot mu kesmişler anlamadım. Yayların kısımları biraz çürümüş, bayağı bir paslanmış. Önce fırça yardımıyla temizliyorum ama daha fazla ilerleyemiyorum. sekiz bar hava desteğiyle devam ediyorum. O kısımları göstermemiş olabilirim. Önce kabasını böyle, daha sonra kömürleri çıkartıyorum. Kömür kısımlarını temizliyorum. Genel bir bakımını burada yapıyorum. Cihazın içini gördüğünüz gibi yay kısımları kötü. Bunların hepsinin temizliğini yapacağım. Kömürleri çıkartıyorum. Kömürler kolektöre değmiyor. Zaten belli oluyor bazı kısımları kömürlerin çünkü yanmış gibi duruyor. Yani bir temassızlık, arklanma oluşmuş. Havayı tuttum. Gördüğünüz gibi gerekli temizliği yaptım. Cihazı artık yavaş yavaş toparlayacağım ama genelde bunlar dipten kablosu kopar bildiğiniz gibi sürekli yukarı aşağı oynadığı için. Ben şimdi bu kabloyu yaklaşık on santim kadar aşağıdan keseceğim. Tekrardan bağlantısını yapacağım. Bu sayede zaten buralarda biraz aşınmalar var belli. Bu sayede de ilerleyen zamanda bu kablonun kopma ihtimalinin önüne geçmiş olacağız. Kabloların uçlarını açıp bağlantıları yapıyorum. Bildiğiniz gibi bunların tersi düzü yok. Cihazı daha sonra deniyorum ve cihaz çalışıyor. Tabii ki cihazı bu şekilde bırakmıyoruz. Bir tane zımpara takıyoruz. Ahşap üzerinde biraz zorluyoruz. Eğer kolektörden de ses gelmiyorsa, çalışmada herhangi bir sıkıntı yoksa işlemimiz tamamdır. Herkese kolay gelsin.